Bazen birdenbire, hiç beklemediğin bir anda bir tokat yersin ve o muhteşem sandığın hayatının aslında koca bir yalandan, bir hayal dünyasından ibaret olduğunu anlarsın. Arthur Schopenhauer, insanın en büyük trajedisinin var olma isteği olduğunu söyler. Ona göre hayat, anlamlı bir hikaye değil, acı ve arzu arasında gidip gelen kör bir döngüdür. Bizim istek dediğimiz şey aslında bir lanettir. Çünkü bir şeyi arzulamak, onun yokluğunu fark etmek demektir. Yokluk acı verir. Doyum ise yalnızca geçici bir seraptır. Doyuma ulaştığımız anda yeniden arzulamaya başlarız. İnsanın kaderi de budur. Hiçbir zaman tatmin olmamak. Çünkü biz Schopenhauer'ın deyimiyle iradenin köleleriyiz. İrade bizi sürekli ileri iter. Sahip olmaya, sevilmeye, kazanmaya, hükmetmeye zorlar. Ve sonunda bu kör istek bizi yavaş yavaş tüketir. Çünkü her kayboluşun içinde bir kaybedişin tohumu gizlidir. Schopenhauer, insanın gerçek kurtuluşunun ancak iradenin ölümüyle mümkün olacağını söyler. Yani arzularımızdan, tutkularımızdan, sahip olma isteğimizden vazgeçtiğimizde. İşte ancak o zaman dünyanın bitmek bilmeyen acısından bir an olsun kurtulabiliriz. Ama bu kurtuluş çoğu zaman bir aydınlanma değil, bir çöküştür. Çünkü insan kendini iradesinden kurtardığında geriye yalnızca boşluk kalır. Ve o boşluk bazen ölümden bile daha soğuktur. Çağan Irmak'ın Mustafa Hakkında Her Şey filmini ilk izlediğimde belki de her erkek gibi Mustafa'da kendimden parçalar bulmuştum. Çoğunlukla rahatsız edici parçalardı bunlar. Filme hem aşık olmuş hem de inanılmaz rahatsız olmuştum. Çünkü bazı filmler vardır, teorileri anlatmazlar, yaşatırlar. Schopenhauer'un karanlık felsefesi sayfaların soğuk dilinden çıkar, bir insanın yüzünde, bir bakışında, bir susuşunda ete kemiğe bürünür. Ve Mustafa Hakkında Her Şey tam olarak böyle bir film. Çağan Irmak bu filmde bize bir olay örgüsü anlatmıyor aslında. Bir adamın yavaş yavaş kendi varoluşuyla çarpışmasını, hayatın sert ve acımasız tokadını yemesini izletiyor. Bir adamın sahip olduğunu sandığı her şeyin birer yanılsama olduğunu fark edişini. Kendini güçlü, başarılı, her şeye sahip zanneden bir adamın aslında hiçbir şeye sahip olmadığını, hatta kendine bile hükmedemediğini fark edişini. Mustafa Schopenhauer'ın irade dediği o kör gücün canlı bir sembolüdür. O da herkes gibi arzularının kölesidir. Başarılı olmak, güçlü olmak, sevdiğin kadını sahiplenmek, ona sahip olmak. Ama tıpkı Alman filozofun söylediği gibi bu isteklerin hiçbiri mutluluk getirmez. Aksine her biri yeni bir acının kapısını aralar.
Bir gün karısının ölüm haberi geldiğinde aslında ölen sadece karısı değildir. O anda Mustafa'nın dünyasındaki tüm anlamlar, tüm kesinlikler de ölür. Çünkü acı her şeyi sıfırlar. O ana kadar biriktirdiğin tüm başarılar, ünvanlar, statüler hepsi bir anda anlamsızlaşır. Geriye sadece çıplak bir ben kalır. Ve o ben tanınmaz bir haldedir artık. İnsanın en büyük trajedisi şudur. Acı insanın maskesini düşürür ve maskesiz kaldığında çoğu zaman görmek istemediği bir yüzle karşılaşır insan. Mustafa'nın yüzü işte o maskesiz insanın yüzüdür. Kendine bile yabancılaşmış bir ruhun portresidir. Schopenhauer'ın dediği gibi irade varlığını sürdürmek ister ama varlık acının ta kendisidir. Yani yaşamaya devam ettikçe acı da devam eder. Mustafa da yaşamaya devam eder ama artık yaşayan bir insan olarak değil, acının bir taşıyıcısı olarak. Bu film bir ihanet hikayesi değildir. Bir kazanın gizemi ya da intikam öyküsü de değildir. Mustafa Hakkında Her Şey bir insanın kendi iradesiyle hesaplaşmasının, kendi içindeki karanlığı ilk kez görmesinin filmidir. Hayat bazen yalnızca bir anla değişir. Bir telefon sesiyle, bir ölüm haberiyle, bir yabancının yüzüyle. Ve o andan itibaren hiçbir şey eskisi gibi olamaz artık. Ama eskisi gibi olmamak her zaman bir ilerleme değildir. Bazen sadece daha derine düşmektir, daha karanlığa. Mustafa'nın hikayesi işte tam da o düşüştür. İnsanın kendinden kaçarken sonunda kendiyle yüzleşmesi. İnsanın anlam arayışının bir yokluk duygusuna dönüşmesi. Ve sonunda her şeyin, aşkın, sadakatin, affetmenin bir yanılsama olduğunu fark etmesi. Schopenhauer der ki, dünya benim tasavvurumdur. Yani dış dünya aslında zihnimizin bir yansımasıdır. Mustafa'nın yaşadığı yıkım da dışarıda değil aslında içindedir. Karısının ölümü, ihanetin acısı, intikam duygusu, hepsi onun iç dünyasının çöküşünü anlatır. O çöküş bir tür aydınlanma gibidir ama karanlık bir aydınlanma. Gözlerini açar ama gördüğü şey görmek istediği türden bir şey değildir. Çünkü hakikat genelde güzellik getirmez. Gerçekle yüzleşmek çoğu zaman insanın hayal ettiği kurtuluş değil, nihai bir yenilgidir. Mustafa filmin başında her şeyi kontrol altında tutan bir adamdır. Ofisinde, evinde, çevresinde her şey onun düzenine, onun kuralına göre işler. O, Arthur Schopenhauer'in irade tarafından esir alınmış insan tipinin mükemmel bir örneğidir. Her şeyi yönetmek, sahip olmak, belirlemek ister. Kendini hayatın merkezinde sanır. Ama Schopenhauer'a göre insanın en büyük yanılgısı da budur. Hayatın merkezinde olduğumuzu sanırız. Oysa biz sadece iradenin küçük bir yansımasıyız. Fakat Mustafa'ya göre o, kendi hayatının tanrısıydı. Ta ki Bir gün tanımadığı bir numaradan gelen bir telefon ansızın gerçeğin tokadını vurur. Mustafa'nın eşi Ceren bir trafik kazası yapmıştır ve o artık yoktur. Belki de zaten hiç var olmamıştır. Bu kazada aynı araçtan yaralı kurtulan bir yabancı olan Fikret isimli genç, Mustafa'nın o muhteşem evliliğinin de tüm hayatı gibi aslında koca bir yalandan ibaret olduğu gerçeğini ortaya koyar. O yabancı aslında dış dünyadan gelmiş bir tehdit değildir. Mustafa'nın kendi iç karanlığının cisimleşmiş halidir. Onu yargılamak, cezalandırmak, neden oradaydın diye sormak. Tüm bunlar aslında Mustafa'nın kendine sorduğu sorulardır. İnsan için en korkunç olan başkasının ona yalan söylemesi değil, kendi hayatının bir yalandan ibaret olduğunu fark etmesidir. Mustafa da o an bunu yaşar. O kadına gerçekten sahip olduğunu zannetmiştir. Oysa kimse kimseye sahip olamaz. İrade her bireyde kendi yolunu çizer ve Schopenhauer'ın dediği gibi aşk bile sadece türün devamı için doğanın bir oyunudur. Yani duygularımız romantik masallar değil, doğanın zorunlu yanılgılarıdır. Mustafa bu gerçeği gördüğü anda içindeki düzen çöker. Artık hiçbir şey kontrol altında değildir. Hayat, Schopenhauer'ın tanımladığı o kör istek gibi darmadağın, kaotik bir şeye dönüşür. Ve o andan itibaren filmdeki her sahne Mustafa'nın iç dünyasının yansıması olur. Karanlık odalar, yankılanan sessizlikler, kontrolünü kaybetmiş bir adamın çırpınışları. Mustafa'nın Fikret'e yönelen öfkesi bir intikam arzusu değil, iradenin son çırpınışlarıdır. Schopenhauer'a göre irade yok edilmek istemez. Acı çektikçe daha da güçlenir ve insan acısının ortasında bile sahip olmaya, hükmetmeye çalışır. Mustafa da böyledir. Karısının ölümünde bile haklı olma arayışındadır. Çünkü haklı olmak, kontrolü yeniden ele almak demektir. Ama film bize şunu gösterir. Bazı kayıplar açıklanarak kontrol altına alınamaz. Bazı acılar sadece yaşanır. Anlamı yoktur. Bu hem acınası hem komiktir. Filmin ortalarına doğru Mustafa'nın yüzü değişmeye başlar. İlk sahnelerde dik duran, kendinden emin adam gitmiş, onun yerine çökmüş, gözleri boşluğa bakan bir figür vardır artık. İşte o noktada Schopenhauer'in iradeden kurtuluş düşüncesi devreye girer. Ama bu kurtuluş bir huzur anı değildir, bir çürüme halidir. İrade sönmeye başlar ama onun yerine hiçbir şey geçmez, geçemez. Kurtuluşun bedeli mutlak yalnızlıktır. Filmin sonlarına doğru artık intikam da bir anlam taşımaz. Fikret'in yüzüne baktığında Mustafa aslında kendi yüzünü görür. Ve o anda her şey anlamsızlaşır. Çünkü ne geçmişi değiştirebilir ne de geleceği kurabilir. İrade bitmiştir. Ve geriye kalan tek şey Schopenhauer'ın söylediği o sessiz farkındalıktır. Hayat acıdan ibarettir.
Ünlü Alman filozof insanın en sonunda iradenin sustuğu bir an yaşadığını söyler. Ve o an ne aydınlanma ne de zaferdir. Sadece kabulleniştir. Donuk bir kabullenme hali. Artık hiçbir şey istemezsin. Çünkü her isteğin yeni bir acı getireceğini bilirsin. Mustafa da filmde o ana ulaşır. Ama oraya aydınlanarak değil, yıkılarak gelir. Film boyunca biriktirdiği her duygu, her tepki, her bağırış sonunda yerini sessizliğe bırakır. İnsan eninde sonunda hep aynı yere varır. Hayat, Schopenhauer'ın dediği gibi sürekli bir sarkaç hareketidir. Acı ile can sıkıntısı arasında gidip gelir. Mustafa o sarkacın ortasında bir anlığına durur. Artık ne öfke kalır ne umut. Sadece tükenmişlik vardır. Ve o tükenmişlik belki de insanın yaşadığı en çıplak gerçekliktir. Çünkü gerçeği fark ettiğinde hayatın ya da Tanrı'nın seni hiçbir zaman gerçekten sevmemiş olduğunu da fark edersin. Hayat seni ödüllendirmek için değil, oyalamak için vardır. Biraz umut, biraz başarı, biraz aşk vaat eder. Sonra bir anda elindekini alır. Seni sessiz bir odada kendi nefesinde baş başa bırakır. Mustafa'nın hikayesi hepimizin hikayesidir aslında. Hayatın bir noktasında hepimiz o tokadı yeriz. Bir kayıpla, bir terk edilişle, ansızın vuran bir gerçekle. Ve o anda anlarız. Hiçbir şey bizim hayalimizdeki gibi değil. Her şey bir simyacının anlamsız bir çabasından ibaret. Film biter, ekran kararır. Ama o karanlık filmin değil, izleyicinin içine siner. Çünkü Mustafa'nın yaşadığı şey bir karakterin trajedisi değil, insan olmanın kaçınılmaz sonucudur. Schopenhauer, insan acı çektiği sürece yaşamaya devam eder. Ama bazen yaşamaya devam etmekten daha korkunç olan tek şey gerçeği anlamaktır der. Johann Sebastian Bach'ın eserinde geçen Picander'e ait sözlerle bitirelim. Merhamet Tanrım, merhamet gözyaşlarıma.